Videomu izleyen herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizlerle birlikte 250 gram kıymayla çok lezzetli bir pırasa köftesi hazırlayacağız. Herkese keyifli seyirler dilerim. Önce pırasanın dış kabuğunu temizledim. Daha sonra benim pırasam çok kalın değildi, ince pırasaydı. O yüzden ikiye bölerek ince ince dilimliyorum. Siz kalın pırasa kullanırsanız mutlaka dörde bölerek dilimleyin. Bu arada tarifte kullanmış olduğum malzeme listesini sizlerle video altında paylaşıyor olacağım. Oradan mutlaka malzeme listesini kontrol edin. Mümkün olduğunca sebzeli tariflerde tartarak sizlere ölçü veriyorum. Yani 2 adet orta boy patates veya 2 adet pırasa demek yerine onların gramajını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tarif daha garanti olsun diye. Şimdi dediğim gibi benim pırasalarım inceydi. İkiye bölerek dilimledim. Havuç kullandık. Havucu rendenin kalın tarafıyla kabuğunu soydum, yıkadım. Daha sonra rendenin kalın tarafıyla havucu da rendeledikten sonra zeytinyağı veya sıvı yağ, hangi yağ tercih ederseniz tavanın içerisine alın, ısıtın. Önce pırasayı biraz kavurun. Daha sonra da içerisine havucu ekleyerek kavurma işlemine devam edin. Tüm sebze kavrulduktan sonra da kenara alarak soğumasını bekleyelim. 250 gram kıymamı köfteyi hazırlayacağım kabın içerisine aldım. İyice artık soğumuş olan pırasayı da içerisine ekledikten sonra kalan malzemelerimi ilave edeceğim. Tuz, karabiber, bunlar tamamen sizin damak tadınıza göre miktarlar değişir. Dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ben pul biber kullandım. İsterseniz toz kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Bir tane büyük boy yumurta ve ince ince kıymış olduğum maydanoz. En son olarak da galeta unu ekleyeceğim. Evde bayat ekmeğiniz varsa bayat ekmek de kullanabilirsiniz. Blender'dan geçirilmiş. Ben evde bayat ekmek olmadığı için galeta unuyla hazırladım. Şimdi güzelce tüm malzemeyi yoğuruyorum. Malzemeyi yoğurduktan sonra da bir süre buzdolabında dinlendirmenizi köfteyi tavsiye ederim. İsterseniz sabahtan hazırlayın, buzdolabına kaldırın, köfte dinlensin. Akşam üzeri de şeklini verip pişirebilirsiniz. Şekil verme aşamasında da her zaman köfte yaparken yanınıza bir kase su alın ve zaman zaman elinizi suyun içerisine batırarak köftenize şekil verin. Vermiş olduğum ölçüyle 9 adet köfte elde ediyorsunuz.
Önce yuvarlayın. Daha sonra üzerine bastırarak avucunuzun orta kısmında yuvarlak köfteler hazırlayın. Ben sabahtan tüm aşamalarını yaptım. Streç filmle kaplayıp buzdolabına kaldırdım. Yemek saatine yakında köfteleri pişirdim. Yaklaşık yarım parmak kadar ayçiçek yağını koyup ısıtıyorum ve köfteleri içine alıp iki yüzü iyice kızarana kadar pişiriyorum. Bu esnada buraya kadar videomu izleyen arkadaşlar, eğer daha önce YouTube kanalıma abone olmadıysanız videonun sonunda abone olup yanındaki zili tıklayabilirsiniz. Hazırlamış olduğunuz köfteyi yanında dilediğiniz garnitürle, salatayla veya sarımsaklı yoğurtla servis edebilirsiniz. Evet, pırasayla hazırladığımız 250 gram kıyma ve pırasayla hazırladığımız pırasa köftesi hazır. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.